Reflü mide içeriğinin e, ağız boşluğuna, yemek borusuna gelmesidir. E, midedeki gıda artıkları, e, gaz ve asit e, yemek borusuna e, geri akım yapar. Buna reflü denir. Reflüde hastanın e, ağza acı su gelmesi, göğüs duvarında yanma, e, karın üst kısmında ağrı, işte ağızda acı tat, ses kısıklığı, geçmeyen kronik kuru öksürükler gibi şikayetleri olur. E, reflüde biz öncelikle endoskopi yapıyoruz. Reflünün derecesine ve nedenine bakıyoruz. Fıtık derecesi ne kadar onu bir görüyoruz. Ee, öncelikli olarak başlangıç aşamasında ilaç tedavisi uyguluyoruz. Eğer hasta ilaç tedavisini tolere ederse diyet ve ilaç tedavisiyle birlikte bunu tedavi etmiş oluyoruz. Eğer ilaç tedavisine dirençli ileri derece bir fıtığı varsa da burada da cerrahi tercih etmek gerekiyor. Cerrahide de e, laparoskopik Nissen fundoplikasyonu ve diyafragma herni onarımı dediğimiz bir ameliyat var. E, diyaframdaki defekti onarıyoruz. Daha sonrasında yemek şey, midenin e, fundus dediğimiz kenar kısmını yemek borusunun etrafından çevirerek dikiyoruz. E, orada yeni bir kapak mekanizması oluşturuyoruz. E, bu ameliyatta ortalama bir buçuk saat kadar süren kapalı teknikte uygulanan bir ameliyattır. E, genellikle hastalarımızı ertesi gün taburcu ediyoruz. Bir on gün kadar sıvı beslenme sürecinden sonra normal beslenmeye geçiyor hastalarımız.